Merhabalar. Kamp ateşiyle, yıldızlı gökyüzü manzaralarıyla, tertemiz havasıyla açık havada vakit geçirmenin ve doğanın tadını çıkarmanın en heyecan verici yollarından biri olan kamp yapmayı kim sevmez ki? Etrafımızı sarıp sarmalayan teknolojiye biraz ara verip yüzümüzü doğaya dönmeye hiç bu kadar ihtiyaç duymamıştık, değil mi? Şehirden kilometrelerce uzakta bir kamp deneyimi için nelere ihtiyaç duyabileceğinizi, kamp sırasında karşılaşabileceğiniz sorunlarla nasıl başa çıkabileceğinizi, karnınız acıktığında hangi bitkilerle doyabileceğinizi ve hangilerine asla yaklaşmamanız gerektiğini anlatan kampçılık kitabı genç kampçılara cesaret ve bilmenin yenilmez gücünü veriyor. Doğada temiz su elde etmekten, güvenli kamp ateşi yakmaya, yalnızca filmlerde gördüğümüz değişik hayvanlardan kaçıp yabani bitkilerle dost olmaya kadar uzun yıllar dünyanın dört bir yanında tecrübe ettiği kampçılık sırlarını ve hayati ipuçlarını kitabında gençlerle paylaşan Bear Grylls etkinlik önerileri ve özgün fikirleriyle okurlara ilham oluyor.